Emlak Mimarım'dan hepinize merhaba. Ben iç mimar Berna. Antalya Konyaaltı'nın villalar bölgesinde hayallerinizi gerçeğe dönüştürecek Villa Plenus'u gezeceğiz bugün. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden hemen videoya geçiyoruz. Çevresel özellikleriyle başlıyoruz. Bahçeşehir Koleji'ne iki dakika içerisinde erişebiliyorsunuz. Bunun dışında en yakın marketler, hastaneler gibi yerlere aracınızla iki üç dakika içerisinde erişebilirsiniz. En yakın alışveriş merkezi altı kilometre uzaklıktayken en yakın plaj Konyaaltı plajı ise altı kilometre uzaklıkta. E, havalimanı, otogar gibi yerlere ise aracınızla yirmi dakika içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Villanın özellikleriyle devam ediyorum. iki nokta sekiz dönümlük bir arazi üzerinde on adet villadan oluşuyor. Akıllı ev sistemleri mevcut. Jeneratör, hidrofor, su arıtma gibi sistemleri var. Her villanın kendisine ait yirmi bir metrekarelik kişisel havuzu bulunuyor. Villaların içerisinde hidrolik asansörler mevcut. Her villanın kendisine ait iki araç kapasiteli otoparkı mevcut. Villaların içerisinde sauna, hamam, fitness gibi kısımlar var. Yapım yılı iki bin on dokuz, yani sıfır bir villa. Yerden ısıtma sistemlerinin dışında klima da mevcut. Villanın kendisine ait on altı metrekarelik bahçesi ve kış bahçesi bulunuyor. Bunun dışında da iki adet terası ve iki adet de balkonu bulunuyor. Villaya giriş yapıyoruz. Yaptıktan sonra on bir metrekareden oluşan holümüzde buluyoruz kendimizi. Holden hemen arkamda bulunan giriş tuvaletine, vestiyer alanına, mutfağa, yemek alanı yani salon kısmına geçişler mevcut. Hemen arkamda yer alan vestiyerden size bahsetmek istiyorum. Çift kapılı, gri renkli olarak tasarlanmış ve devamında ahşap panellerin yanında akıllı ev sistemimizi kontrol edebileceğimiz bir ekran mevcut. Bu sağ tarafımda ise giriş tuvaletimiz yaklaşık iki metrekareden oluşan bir giriş tuvaletimiz mevcut. Giriş holümüzdeki lamine parkeye gözüm erişiyor ve buradan sonra da sizlere mutfak anlatımıyla devam edeceğiz. Giriş holünden sonra kendimi mutfakta buluyorum. Mutfak yaklaşık on beş metrekareden oluşan ada tipli bir mutfak. Renk paleti olarak gri renk paleti ağırlıklı olarak tasarlanmış. Buradaki tezgahımızdan devam ediyorum ve bir set üstü ocağımız üzerinde davlumbazımız yer alıyor.
Hemen burada pencere önüne doğru bir yerleşim olan evye yerleşimini görüyorum. Buradaki pencere hemen yanında yer alan on üç metrekarelik bir kış bahçesine bakıyor. Evyenin altında ankastre e, bulaşık makinesi yerleşimlerimiz, devamında çekmeceli dolaplarımız, arkamda fırın, mikrodalga ve hemen yanındaysa buzdolabı yer alıyor. Mutfağın döşemesinde de tıpkı giriş holünde olduğu gibi lamine parke tercih edilmiş. Aydınlatmasındaysa orta aydınlatma armatürü tercih edilirken buradaki davlumbazımızın spot ışıkları da gayet güzel bir hava katmış mutfağımıza. Buradan çıktıktan sonra size mutfakla salonu bağlayan yemek alanından da bahsetmek istiyorum. Mutfaktan çıktıktan sonra asansör alanına geçiyorum. Hemen solumda bir merdiven alanı var ve buradaysa güzel bir yemek alanı oluşturulmuş. Bu yemek alanı mutfak ile salonu birbirine çok güzel bağlamış. E, yemek yeme alanının hemen sağ tarafında bir kış bahçesi alanımız bulunuyor. Orayı da gezelim istiyorum. Kış bahçesi toplamda on üç metrekareden oluşuyor. Neden kış bahçesi? Çünkü tavanı istediğiniz zaman açılabilen, kapanabilen otomatik sistemlerle yapılmış. Burada işlerinizi yapabileceğiniz, akşam yemeklerinizi yiyebileceğiniz ya da keyifli kahve sohbetlerinizi yapabileceğiniz güzel alanlar oluşturulmuş. Hemen solumda yer alan pencereyle birlikte de mutfak ile olan iletişimi kesilmemiş, oldukça mantıklı bulduğum çözümlerden birisi oldu. Bu anlattığımız villa örnek villa projesi, fakat tamamlandığı zaman hemen arkamda görmüş olduğunuz kısımda hobi bahçeniz olacak. Bu hobi bahçesinde ister domateslerinizi ekin, ister biberlerinizi ekin ya da nasıl kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanın. Buradan devam ediyorum. Burada taş görünümlü duvarlarımız mevcut. Hemen önümde görmüş olduğunuz peyzaj alanı ile birlikte havuz kısmına geçiş yapabiliyorsunuz. Bu kış bahçesinin anlatımından sonra da salonun anlatımı ile birlikte devam ediyoruz. Salonumuz kırk iki metrekareden oluşuyor. Geniş cam cepheleriyle ve havuza bakan cephesiyle oldukça ferah bir alan. Salon ve mutfağın tavan yüksekliği üç buçuk metreden oluşuyor. Yani aslında sadece cam cephelerinden dolayı ferah demiyorum. Tavan yüksekliklerini de kastediyorum. Bunun dışında zemin döşemelerinde lamine parke kullanılmış. Tıpkı mutfak ve holde olduğu gibi. Duvarlarında ise çıtalı duvar görünümün yanında tuğla görünümlü duvarlar da tercih edilmiş T V ünitesinin arkasında. Aydınlatma olarak L E D spot aydınlatmalar kullanılmış. Orta aydınlatma armatürleriyle birlikte. Salonun anlatımını bitirdiğimize göre evin bir diğer girişinin bulunduğu bodrum kata iniyoruz. Villa başı iki araçlık kapalı otopark kapasitesinin olduğundan sizlere bahsetmiştim. Tam olarak da bu katta aracınızı park ettikten sonra bu holden evinize giriş yapabiliyorsunuz. on iki metrekarelik bir hol burası. Tıpkı diğer katlarda olduğu gibi bu katta da sizleri gri tonlu tasarımlar bekliyor. Hemen sol tarafımdaki asansörle birlikte direkt olarak yatak odalarına çıkabilirsiniz. Ve buradan sonra da sizlere bakıcı odası olarak tasarlanılan odayla devam ediyorum. Evin bu katının hemen girişinde bulunan bakıcı odası olarak tasarlanan odasındayız şu anda.
Burası sekiz metrekareden oluşuyor. Zemininde ve duvarlarında gri tonları tercih edilmiş. Bu odanın hemen karşısında üç buçuk metrekareden oluşan bir banyo mevcut. Banyoda flat sistemli bir duş sistemi, altında depolama alanları bulunan Hilton tipli bir lavabo mevcut. Odanın banyosuyla birlikte tam ortasında çamaşır alanı olarak değerlendirilen toplamda dört metrekarelik bir alanı mevcut. Burada çamaşır makinenizi, kurutma makinelerinizi ve kirli sepetlerinizi vesaire koyabileceğiniz bölmeler mevcut. Buradan sonra da sizlere fitness, sauna ve spa alanlarını göstereceğim. Villanın fitness, sauna ve hamamının bulunduğu alana geliyoruz. Şu anda tam olarak bulunduğumuz alan fitness salonu olarak tasarlanmış, toplamda on dört metrekareden oluşuyor. Zemin ve duvarında gri tonları tercih edilirken aydınlatmasını spot aydınlatmalar tercih edilmiş. E, tam olarak da karşımdaki duvarda dört tane ince uzun aynalar tercih edilerek burayı olduğundan daha yüksek göstermişler. E, fitness salonundan sonra sizlere saunayı hemen gösteriyorum. Asitlenmiş mermer ve sedir ağacı koordinasyonuyla çözümlenen toplamda dört buçuk metrekareden oluşan saunadayız şu anda. Burası iki kişiyi rahatlıkla ağırlayabilecek konumda. Buradan sonra da sizlere Türk hamamını göstermek istiyorum. Geleneksel kültür simgelerimizden birisi olan hamamdayız şu anda. Hamam toplamda altı buçuk metrekareden oluşuyor. Mekanın genelinde bianco görünümlü seramikler tercih edilirken bir adet bulunan kurnamızın hemen arkasında bu şekilde geleneksel bir seramik görünümü tercih edilmiş. Orta aydınlatma armatürüyle de hamamı tamamlamışlar. Hamamın anlatımıyla da birlikte bodrum katının anlatımının sonuna geliyoruz. Asansör ile çocuk odalarının ve master yatak odasının bulunduğu birinci kata çıkalım hadi. Birinci katın holü altı metrekareden oluşuyor. iki adet çocuk odası ve bir adet ebeveyn yatak odasına sahip. İlk olarak karşımda bulunan çocuk odası ile birlikte başlamak istiyorum. Çocuk odası toplamda on bir metrekareden oluşuyor. Kendisine ait bir banyosu da var. Çocuklarınızın kendisine ait banyosu, kendisine ait yatak odalarının bulunması gelişimlerinde bireysel kazanımlarını ve özgüvenlerini oldukça olumlu etkileyen bir faktör. Devam ediyorum. Zemininde lamine parke kullanılmış ve oldukça güzel bir cam cephesi var. Gelin birlikte banyosuna da bir göz atalım. Çocuk odasının banyosu toplamda üç buçuk metrekareden oluşuyor. Asma tipli klozet ve asma tipli lavabolar tercih edilmiş. E, duş alanı olarak da flat sistemli duş sistemleri kullanılmış. Döşemelerinde ise seramiklerle birlikte tasarımlarını tamamlamışlar. Buradan sonra da ikinci çocuk odasıyla birlikte anlatımıma devam ediyoruz. İkinci çocuk odasındayız şu anda. Bu çocuk odasının diğer çocuk odasından farkı kendisine ait bir balkonu olması. Zeminindeki döşemeler lamine parke tıpkı diğer odalarda olduğu gibi, duvar boyalarında ise açık renkli duvar boyaları kullanılmış. Bu odanın da kendisine ait bir banyosu var. Hadi gelin birlikte o banyoya bakalım. İkinci çocuk odasının banyosundayız şu anda. Burası da dört metrekareden oluşuyor. Asma klozet, asma lavabo sistemleri, lavabo altı depolama çözümleri ve bunun dışında da flat sistemli duş sistemleri burada da kullanılmış ve döşemelerinde ise seramikler kullanılmış. İkinci çocuk odasından da çıktıktan sonra ebeveyn yatak odamızın bulunduğu koridorun sonundaki odaya gidiyoruz. Birinci katın master yatak odasına giriş yapıyorum şu anda ve girer girmez dikkatimi direkt dört metre yükseklik olan tavan yüksekliği çekiyor. Odamız toplamda on sekiz metrekareden oluşuyor. Zemininde lamine döşemeler tercih edilmiş. Duvarlarında çıtalı duvar sistemlerinin yanı sıra yatak başlığının bulunduğu duvarda dijital baskılı bir sistem kullanılmış. Odamızın kendisine ait bir giyinme odası, banyosu ve balkonu mevcut. Aydınlatma olarak da orta aydınlatma armatürleri, abajurlar, yatak başındaki aydınlatmalarla birlikte aydınlatmalar sağlayabilirsiniz. Hadi gelin birlikte giyinme odasına bakalım. Master yatak odasının kendisine ait olan giyinme odasındayız şu anda. Burası altı buçuk metrekareden oluşuyor ve bol bol depolama alanları mevcut. Bunları açık raf sistemli tercih etmişler ve bu villanın tasarımında en çok hoşuma giden şeylerden birisi mükemmel bir ahşap tonunun yanında güzel bir gri tonunun kombinlenmesi olmuş. E bu giyinme odasında da bunu yansıtmışlar. Zemininde de, raf sistemlerinde de. Giyinme odasından sonra da odanın kendisine ait olan banyosunu sizlere göstermek istiyorum. Master yatak odasının kendisine ait olan banyosundayız şu anda. Burası dört buçuk metrekareden oluşuyor ve oranın tavan yüksekliği gibi buranın da tavan yüksekliği oldukça fazla. Yani girdiğiniz zaman sizlere oldukça ferah bir ortam sunuyor. Bunun dışında zemininde gri renkli döşemeler kullanılırken duvarlarda tıpkı hamamda olduğu gibi burada da bianco seramikler tercih edilmiş. Klozetlerde asma, lavabolarda da Hilton sistemli altında depolama alanları olarak değerlendirdikleri asma lavabolar kullanılmış. Duşlarda da zemine sıfır flat sistemli duşlar kullanılmış. Buradan sonra da gelin birlikte odanın kendisine ait olan balkonuna bakalım. Odanın kendisine ait balkonundayız şu anda. Toplamda yedi metrekareden oluşan bir balkon burası ve havuza bakan cam korkuluklardan oluşan harika bir cepheye sahip. Buranın anlatımını da bitirdiğimize göre hadi gelin birlikte çatı katına çıkalım. Çatı katına çıkıyoruz ve kendimizi misafir salonu olarak tasarlanılan yirmi metrekarelik bir alanda buluyoruz. Burada zemin döşemesinde lamine parke kullanılmış, duvarlarda açık renkte duvar boyaları tercih edilmiş. Aydınlatma olarak orta aydınlatma armatürleri kullanılırken odanın kendisine ait bir terasının olduğundan da bahsetmek istiyorum. Hadi gelin birlikte terasa bakalım. Misafir salonundan kendisine ait olan terasına çıkıyoruz. Şu anda burası yaklaşık on dört metrekareden oluşuyor ve sitenin geri kalan villalarını görebildiğiniz harika bir cephesi var. Buradan sonra da hadi gelin birlikte yatak odasına göz atalım. Sonlara doğru gelirken çatı katının yatak odasındayız şu anda. Burası toplamda on yedi metrekareden oluşuyor. Kendisine ait bir giyinme odası, kendisine ait banyosu ve terası mevcut. Bunun dışında evet arkamda gördüğünüz depolama alanlarımız mevcut fakat kendisine ait giyinme odası da oldukça geniş. Bunun dışında zemininde lamine parke kullanılmış. Yatak başlığının durduğu duvarlardaysa çıtalı görünümlü duvar tercih edilmiş. Hadi gelin birlikte bir giyinme odasına göz atalım. Çatı katındaki yatak odasının kendisine ait olan giyinme odasındayız şu anda. Bu giyinme odasında da tıpkı aşağı kattaki giyinme odasında olduğu gibi aynı tip mobilyalar, aynı renkler tercih edilmiş. Burası toplamda altı buçuk metrekareden oluşuyor. Bu tarz giyinme odalarında yatak odasından giyinme odasına, giyinme odasından banyoya çözülen sirkülasyonlara bayılıyorum. Çok doğru, çok etkili çözümler oluyor.
E, giyinme odasında anlattığımıza göre hadi gelin birlikte banyoya bakalım. Banyo toplamda dört metrekareden oluşuyor. Tıpkı diğer banyolarda olduğu gibi burada da asma tipli klozetler, asma tipli lavabolar tercih edilmiş. E, duş sistemlerinde de bütün yatak odalarında olduğu gibi burada da jet sistemli duş sistemleri tercih edilmiş ve zemine sıfır tercih edilmiş. Duvarlardaki bianco görünümlü seramik döşemeler tıpkı diğer banyolarda olduğu gibi burada da devam ettirilmiş. Banyonun anlatımında sonuna geldiğime göre hadi gelin birlikte terasa bakalım. Villanın anlatımının sonlarına doğru gelirken evin son mahalli olan ikinci terasındayız şu anda. Burası toplamda on beş metrekareden oluşuyor. Önü açık, oldukça ferah bir teras. Villayı gezdik, çevresel özelliklerine de göz attık. Şimdi evin en sevdiğim kısımlarından birisi olan kış bahçesinde sizlere en zevkli kısım, öneriler kısmını vereceğim. Villamız aslında sıfır olduğu için hemen hemen her şey yeni. Hemen hemen demeyeyim aslında, armatürleri, vitrifiyeleri, döşemeleri hepsi yeni. Mobilya konumlandırmalarını da aşağı yukarı bu örnek villa projesinde anladınız. Fakat siz sabit ve hareketli mobilyalarda ya da tam bu kış bahçesinden arkamda gördüğünüz peyzaj alanındaki mobilyalarda, havuz başı mobilyalarında bizden her zaman destek alabileceğinizi biliyorsunuz ama ben yine de sizlere hatırlatıyorum. Gelecekteki evinizi şu anki ekranlarınıza getiren emlak mimarıma bu villaya sahip olmak için teklif verebilirsiniz. Videonun altındaki açıklamalar kısmından villanın daha detaylı bir internet sitesine ulaşabilirsiniz. W L T V kanalına abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki portföylerle sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.